Keremcim, bugün ne yapıyoruz anlatabilir misin?
Madem karantinadayız, karantinada olduğumuz için bu seferlik yayını evden cep telefonuyla yapıyorum.
Peki bize hangi kitapları tavsiye edeceksin?
İlk olarak Endgame serisini anlatmak istiyorum. Bu serinin iki yazarı var. Biri James Frey, diğeri Nils Johnson Shelton. Bu Pega Yayın Evi'nin bastığı tarz.
Neden bahsediyor bu kitap?
Bu kitapta 12 büyük soy ve uzaylılar var. Uzaylılar dediğimiz bildiğimiz uzaylılar. Gerçekten uzaydan gelmişler. Ve bu 12 soy onları yenmesinler diye popülasyonu azaltmaya çalışıyorlar. Ve şöyle bir oyun başlatıyorlar. 12 büyük soyun 12 oyuncusu var. Ve bu 12 oyuncunun hangisi kazanırsa bir tek onun soyu yaşayacak. Yani soyların kaderi o 12'lerde. Kendi aralarında savaşıyor bu oyuncular ve 3 anahtarı bulmaya çalışıyorlar. 3 anahtarı bulan ve nerede kullanacaklarsa kullanan oyunu kazanıyor.
Heyecanlı bir kitap mı? Nasıl bir kitap bahseder misin?
Heyecanlı bir kitap. Yani bir sürü tuhaf şey oluyor. Hava gökten meteorlar düşüyor hiç bir mantıksız bir anda. Böyle uzaylılar var. Uzaylılar televizyon yayınını çalıyor.
İkinci kitaptan bahseder misin?
İkinci kitabın ismi Endgame Gök Anahtarı. Dünya anahtarı bulundu. İlk anahtar. Ama daha 2 ve 3. anahtar var. Ve hatta şimdi de 3 kişi öldü bile. Yani 3 soy oyunu kaybetti. Bu durumda kalan 9 soy neler yapacak? Hatta biri bu işi bitirmeyi bile planlıyor. Ama bitirebilecek mi? Bunu 3. kitapta göreceğiz.
Üçüncü kitapta da bunu göreceğiz.
3. kitap Oyun Kuralları. Bu sefer bütün oyuncular bu insanlığı kurtarmaya girişiyorlar ve uzaylılara savaş açıyorlar. Ama kim kazanacak?
Heyecanlı görünüyor. Tamam, diğer kitabımıza geçebiliriz. Diğer kitabımız neden bahsediyor Keremcim?
Diğer kitabımızın ismi Edgar Cayce Akademisi. Bu Olimpos yayınlarının baskısı ve Beth Revis yazmış. Bizim Bo diye bir çocuğumuz var. Bo'nun kız arkadaşı Sofia zamanla kaybolmuş Bo yüzünden ve bunlar da Bo ve onun gibi çocuklar, özel yetenek çocuklar Edgar Cayce Akademisi isimli bir akademiye gidiyor, okula gidiyor. Ama bu okul bilsel gibi bir okul değil. Çocukların süper güçleri var yani. Bo da zamanında geçmişe gidebiliyor. Bo acaba Sofya'yı kurtarabilecek mi?
Bu da çok heyecanlı bir kitaba benziyor. Diğer kitabımıza geçebiliriz.
Diğer kitabımızın yazarı Jack London. Bu İş Bankası yayınlarının baskısı.
İsmi Adem'den önce. Genç bir çocuk var. Modern bir çocuk. Ve rüyalarıyla atası koca diş, yani milattan önceki koca dişi görüyor. Gözünden görüyor. Orada eskiden 3 tip insan var. Ağaç insanları, ağaçlarda yaşıyorlar. Halk da hem mağaralarda hem ağaçlarda. Bir de ateş insanları ateş yakıyorlar ve yay ve ok kullanıyorlar.
Peki bu kitabın tarzını ne diyebilirsin?
Bu kitabın tarzı da bir şey diyemem. Tarih desen olmuyor, bilim kurgu desen olmuyor, roman desen olmuyor. Bu kitabın tarzı hakkında bir fikri olan varsa bunu lütfen yorumlara yazabilir mi?
Sonraki kitabımıza geçelim tatlım.
Sonraki kitabımız İçimdeki Müzik, Şehir M. Draper tarafından yazılmış ve bu Genç Timaş yayınlarından. 11 yaşındaki Melody fotoğrafik bir hafızaya sahip. Kafası her şeyi kaydediyor ve dur düğmesi yok. Her şeyi kaydediyor. Okulun en zeki çocuğu ama kimse bunu bilmiyor. Neden? Çünkü engelli, konuşamıyor, yürüyemiyor ve yazamıyor. Ama okulun en zekisi ve bu kendini belli etmeye çalışıyor. Hiç pes etmiyor. Annesi de yardım ediyor. Onu çok seven birkaç kişi var. Acaba Melody matematik yarışmasına girip onu kazanabilecek mi?
Bu kitap sende nasıl duygular uyandırdı Kerem?
Bütün duyguları uyandırmaya yönelik bir kitap bu yani. Çünkü bütün hepsi. Bunun içinde bir şekilde o melodinin hissettiği şeyler. Yani hem hüzünleniyorsun, hem mutlu oluyorsun, hem kızıyorsun, hem de utanıyorsun. Her şeyini içine sokmuşlar. Bütün duygular bu oda etse bunu bütün duyguları sıkıştırmışlar ve bu kitap ortaya çıkmış.
Peki son olarak?
Son olarak eğer şiir seviyorsanız Şermin Tevfik Fikret yazdı ve bu da Doğan Egmont yayınları. Şiir kitabı, ortasında da birkaç etkinlik gibi bir şey var. Neler hatırlayabiliyorsunuz yani şiirlerden.
Oradan bize küçük bir şiir okur musun son olarak?
Rengin olsun. Beyaz kedim, siyah kedim, sarı kedim. Adı Rengin olsun dedim. Rengin ablamın adıdır. O şimdi kızacak bana. Ama öğretmen dedi ya, rengin demek renkli demek. Bunda ne var gücenecek.
Tamam, teşekkürler. Peki seni izleyenlere bir tavsiyen var mı?
Evinizde kalın, sık sık ellerinizi yıkayın, moralinizi yüksek tutun, bol bol kitap okuyun.